Bi ismihi subhanehu ve in min şeyin la yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Gayet mühim bir suale verilen çok ehemmiyetli bir cevabı burada yazmaya münasebet geldi. Çünkü kırk sene evvel eski Said o dersinde birisi kablel vuku ile Risale-i Nur'un harika derslerini ve tesiratını görmüş gibi bahsediyor. Onun için o sual cevabı yazacağız. Şöyle ki, çoklar tarafından hem bana hem bazı Nur kardeşlerime sual etmişler ve ediyorlar. Neden bu kadar muarızlara karşı ve muannid feylesoflara ve ehl-i dalalete mukabil Risale-i Nur mağlup olmuyor? Milyonlar kıymetli kütüb-ü imani ve İslamiye'nin intişarlarına bir derece set çekmekle ve sefahat ve hayat dünyeviyenin lezzetleriyle çok biçare gençleri ve insanları hakiki imaniyeden mahrum bırakıyorlar. Halbuki en şiddetli hücum ve en gaddarane muamele ve en ziyade yalanlarla ve aleyhine yapılan propagandalarla Risale-i Nur'u kırmak, insanları ondan ürkütmek ve vazgeçirmeye çalıştıkları halde hiçbir eserde görülmediği bir tarzda Risale-i Nur'un intişarı, hatta çoğu el yazmasıyla altı yüz bin nüsha risalelerinden kemal iştiyak ile perde altında intişar etmesi ve dahil ve hariçte kemal iştiyak ile kendini okutturmasının hikmeti nedir, sebebi nedir diye bu mealde çok suallere karşı el cevap deriz ki, Kur'an-ı Hakîm'in sırrı icazıyla hakiki bir tefsiri olan Risale-i Nur, bu dünyada bir manevi cehennemi dalalette gösterdiği gibi imanda dahi bu dünyada manevi bir cennet bulunduğunu ispat ediyor. Ve günahların ve fenalıkların ve haram lezzetlerin içinde manevi elim elemleri gösterip hasenat ve güzel hasletlerde ve hakiki şeriatın amelinde cennet lezzeti gibi manevi lezzetler bulunduğunu ispat ediyor. Sefahat ehlini ve dalalete düşenleri, o cihette aklı başına olanlarını kurtarıyor. Çünkü bu zamanda iki dehşetli hal var. Birincisi,